Bence de normal.
Bence banlanma. Bu legit. Ne?
Lan? Yok kardeşim ne hilesi ya?
24'e.
Lan bu ne? Adam bana vuruyor. Kafasını kopardım.
<laughs> Ya o nasıl bir tepki abi? Adam bana vuruyor, kafasını kopart.
Jen bitti ve birdenbire şey bloklandı. Ya bu ama benim peşime takıldı Emre.
O çok mal bir katil ya.
Ve nedense tüm şeyler bloklu. Spotlar. Ya uzak dur benden orospu çocuğu.
Ben efsanevi item. Boom, Ahmet Kaya.
Baba 360 attı ya yaralı adama.
Gel.
Bende şey yok, bende şey yok. Emre boşalt canını. Emre.
Ne oluyor lan?
Hayır. <laughs>
Hayır.
Gel dolaba dolaba dolaba. Gel gel. Enayi yer belki.
Gel gel kopş versen, kopş ver.
Bana bana. Dur bakayım paletinden da atarım belki. Onun gelişe bak lan. Klik klik klik.
Lan yavaş çıktı bu. <laughs> Bir terk etti buraya.
Adam uçuyor.
Hadi bakalım hayırlı olsun.
Ya ben böyle gidemem, olmaz.
Kazasız belasız.
Ben spor...
Yok mu burada?
Oğlum yine sadece 12 vites anasını sikeyim ya.
Öyle daha iyi değil mi? Ben de öyle kesin. 12 artı 2 böyle. 14
12 artı 2 olacak.
Uy, matematik.
Oğlum ne oldu lan?
Kalkıyorum.
Oğlum biri girdi bana amına koydum. Oğlum save almadım.
Aa lan lan.
Ya.
Aa lan aa.
Bir yok oldu. <laughs>
Beyler ben yok oldum.
Sikiyor adam.
Beyler.
Aa, baba soldaki dağda fenerleri yanıyor amına.
Beyler.
Biri yok.
Alo.
Of.
Kanka, kanka görüyor seni, görüyor.
Map'e bak map'e. Map'e bak.
Kanka ben seni görüyorum.
Kapalı.
Kanka geçecek sağ ol. Sağ ol sağ ol.
Nerede?
Oğlum bak bir şey geliyor.
Yok.
Hayır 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 hayır.
Yok. Yok. Yok olmaz.
Hocam çık hocam. Hocam aç yolu hocam. Hocam <laughs>
Ya hadi ya hadi. Oğlum bak biri daha geliyor.
Geliyorum.
Gel gel al tut.
<laughs>
<laughs>
Gökdeniz'e biz beraber gidelim o zaman. Hadi Gökdeniz.
Ben bekleyeyim mi hala burada?
Kanka siz Efekan'ı bekleyin. Devam et, biz yavaş yavaş gidelim.
Lan!
Araba var abi.
Emre.
Efendim. Sen bayağı
En son şey. Çıldıracağım, dorsa hasar %100 ne ya? Nasıl oğlum adam minicik minicik dokundu oğlum.
Oha nasıl oğlum?
Ananı
<laughs>
<laughs>
Doggy style atıyorum bak bak. <laughs>
7 enter.
Bayağı geridesin.
Ne oldu lan?
Ya amına koyayım ya. Of.
Ben de havalandım oğlum. <laughs> Of. Oğlum ne oluyor?
Git ben ne kadar uzağım?
Benim araba hala uçuyor oğlum, ne oluyor?
Bakamam ki şu an.
Oğlum
Yayının sesini kapa.
ne yapıyor Burak? Oha! Ha?
Ha, bu böyle olmuyordu mesela.
Burak? No clip mi açtın? Adam no clip açtı.
Adam uçuyor amına koyayım.
Oh. <laughs> Adam ters çevirdi beni ama.
İçinden mi geçiyor şu an Burak?
<laughs>
Sandığım bir yarış arabası bana şunu demişti.
Benim mi?
Ananı
Gidiyor. Tamam. <laughs> Efekan arkaya bak arkaya.
Biraz
<laughs>
Maşallah.
beklesenize, geliyorum hemen.
Oh oh oh.
Altıma işeyeceğim amına.
Bir tane araba uçtu.
1-2 saniye bas bırak. Ananı Oğlum bana mı çarptı dedim. <clears throat> Tran oldu.
<laughs> Kanka dur halledeceğiz onu, halledeceğiz. Dur bekle bekle.
Yani bir. Tamam hadi. Şimdi save edelim.
Tövbe estağfurullah.
Gel lan buraya. Hangimiz daha güçlü? Hayırdır oğlum? Aa, anana.
Benim dorsa %12. Oh!
Ya save edelim abi.
<laughs> Efekan.
<laughs> Ben Efekan'ın parçalarını gördüm.
<laughs>
Ezildi adam.
Bak.
Oha adam.
Uee. <laughs> Lan. Amogus vent oldu ya. <laughs> Selamun aleyküm.
<laughs> Az.
Az kardeş.
Beyler.
Baba yine 2'den 6 yaptı.
Siz gelin, beni çok şey etmeyin.
<laughs>
Adama bak.
<laughs>
Adam tünele girdi.
<laughs>
Ben tünelden devam edeceğim.
Aa, kapı.
Ne yapıyorsun oğlum?
<laughs>
Kalk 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 kalk.
Bırak ben
Geldim
Bak bak
araç.
geldim.
adama bak, adama bak, duvarın içinden çıkıyor. <laughs>
<laughs>
Kalkın kalkın, geldim geldim.
Hadi kardeş.
He kalkak kalkak sen save al da.
Lan ne save'i?
Ya kıza bak, kıza bak, kıza bak, kıza bak.
Ne oluyor lan?
Kıza baksana, kıza bak. Alo. Alo.
Bakın seri.